Güneş ne kadar da güzel değil mi? İçimizi ısıtıyor. Ama en çok da senin varlığın bana sıcaklık veriyor oğlum. Acaba nasıl bebeksin? Kime benziyorsun? O kadar merak ediyorum ki. Ben en çok şiirleri severim. Acaba sen de sevecek misin? Babana okuduğum şiirleri sen de dinleyecek misin? İster misin sana da okuyayım? Bakalım bunu beğenecek misin? Duymadığım kelimeyi bilmiyorum söylemeyi. Yüreğimdeki her şeyi gözlerine anlatacağım. Kor düşen yüreğimi gözlerinde bittiğini, sana seni sevdiğimi gözlerine anlatacağım. Acaba ben senin gözlerine bakıp seni sevdiğimi söyleyebilecek miyim?
Söyleyeceksin Sıla. Hem bebeğimize hem de bana her zaman söyleyeceksin.
Sen hiç düşünmüyor musun hamile bir kadını korkuturken?
O kadından başka bir şey düşünmüyorum ki.
Oysa ben düşünmen gereken bir toplantın olduğunu sanıyordum. Bir problem mi var?
Evet. Böyle olmayacak Sıla. Artık yapamayacağım.
Boran?
Sensiz hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bazen kendimi sıraya adını yazan liseli çocuklar gibi hissediyorum. O zaman hiçbir şey umurumda olmuyor işte. Görmesem ölürüm diye geçiriyorum içimden.
Her taraf yangın yeri olsa da varlığın beni mutlu ediyor. Babana baksan iyi olur.
Bir sorun yok değil mi?
Yok, biraz önce ilaçlarını verdim. Daha iyi görünüyor.
Sen mi verdin ilaçlarını?
Karıştırmışlar. Bir de sen tarif et istersen.
Sağ ol.
İlaçlarını içmişsin.
İçtim.
Doktorun dediklerini unutma. Sinirlenmek, üzülmek yok. Gerekmedikçe yataktan da kalkmayacaksın.
Ben kolay ölmem oğul. Ama sen de beni kahretme. Konuş karınla. Beni yumuşadı sanmasın. O çocuğun ağa mayası taşıdığını da, ağalığı devralacağını da iyi bellesin. O bizim soyumuzun, şerefimizin devamı Boran. Ona göre büyüteceğiz torunumu.